God of War'da on dördüncü bölüm. Evet, Perseus'un cansız bedeni. Ee, koçum fazla atar göze batar. Uyardım seni ama dinlemedin. Sonra Kaos'un bıçaklarını böğrüne yedin yani. Olay bundan ibaret. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Perseus ciddi anlamda ilginç bir boss ve şunu fark ettim. Bizden başka kaderini değiştirmek isteyenler var. Barbar Kral. Perseus'ta iki oldu. Neredeyim lan ben? Ve her birinin farklı güçleri var. Burada bir şeyler var. Oo. Ulan. Bu sistem zaten. Neredesin? Etmeyin lan adamı. Ben sizden daha iyiyim. Hop. Şurada sanki bir şeyler var gibi. Yok lan. Bunlar bir şey değilmiş. Burada sandıklar var. Çok ilginç bir yere geldik. Burada bir düzenek var ama dur bakayım. Şimdi buraya geldim. Dur bakayım. Buradan nasıl geçeceğiz? Geçemeyiz ki. Şöyle yapayım. Orada da sandıklar var ya. Dur bakayım, bir şekilde kontrol oluyor mu? Yok. Aha, orada şey var. Ne yapacağım ben şimdi burada? Ha, buradan da bir yer varmış. İlginç. Burada save yapılacak yer var. Ama yukarısı var önce. Bence burada bir düzenek var. Oo. Vay. Spear of Destiny. Ulan bunu işte zamanında almamız lazımdı. Bayağı işimize yarardı bu. Bunu ben saplamıştım zaten o kargaya. Hop. Kaderin mızrağı. Mızrağı böğrüne yemek istemeyenler. Çok değişik ha. İlginç bir kılıç. Ama Kaos'un bıçak, bıçaklarıyla yapamaz.
Bakayım nasıl kullanıyor ya? Hop. Artist. Oy oy oy. İyiymiş lan bu. Yani. Bildiğin güzel tamam. Artist olsun. Tutorial'ları olması keşke ya. Kaos'un bıçaklarıyla çoktan deşmiştim ben bunları. Ayrıca bunu değil. Hmm. Aynen. Hammer iyidir. Ha bu arada Kaos'un bıçakları dört level olsun. Burada bir şey olması gerek. Aynen. Ha, orada olması için şey yapmak lazım. Bunun şeyini değiştireceğiz. Şuraya mı geliyor? Biraz daha. Ha, tamam. Neyse. Lan aklım o kutularda kaldı. Ben o kutuları almak istiyorum ya. Ya ağırmış. Bunu buraya getirdik. Şimdi buradan başka bir yere gidebiliyor muyuz? Yok. Buradan bir şey yapabiliyor muyuz? O da yok. Burası hedefini doldurdu o zaman da. Buraya nasıl geçeceğim ya? Buradan bir yol var mı? Yok. Düşerim. Kutuları almam lazım. Kutuları almam lazım ya. Bir sürü can kan vardır orada ya. Da ne yapmak lazım?
Şimdi nasıl yapacağım ben bunu? Hangisi? O da olmuyor. Yukarıda çıkamıyoruz. Hmm. Nasıl alacağız bunları? O da yok. İçime dert oldu ya. Oğlum istiyorum lan. Ne giyeyim ya? Bir dakika dur. Şuradan dalsak bir yerden çıkabiliyor muyuz? Yok. Kara bahtıma yanayım ya. Alamayacağız onları. Bence var bir teranesi de ben bilmiyorum. Neyse işimize gücümüze bakalım. Buradan. Bir dakika. Buradan başka bir yere çıkmıyor değil mi? Bir dakika. Ha bu burayı açtı. Oraya gitmek istiyordum ya. Nasıl gideceğim lan? Yok mu? Bir hal çaresi yok mu bu işin? Yine o enteresan müzik. Neyse fazla uğraşmayalım ya. Ne diyeyim, kursağınızda kalsın. Alt. Evet. Evet. Burada şeyi durdurduk. Lan tamam biliyoruz. Müsaade et geçelim. Dondu mu lan bu? Sözde bunu gösterecekti ha. Bak işte. Şuradan bir şey yapalım. Lowlands. Oyunun en sevdiğim yerine geliyoruz. Burada saveleyelim. Ne olur ne olmaz. Oyunun kuşkusuz en sevdiğim yeri ya. Evet. Bakalım neler hatırlıyoruz. Bizim kuzenler burada bayağı takılırdı. Ben lak diye geçerdim. O yüzden bana arada kıl oldukları da vardı. iki, üç, hop.
Evet. Etraf yıkılıyor moruk. Bekle. Şimdi. Hop. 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 Bekle. Bekle. Koy yumruğu. Vay be. Tek seferde geçtik. Atlayayım ben aşağı. Burası niye böyle swinger? Aynen. Yani o anlamda değil tabi de. <laughs> Sallanan. Aha. Yani geldi maymunun halliceler. Alın lan. Kayıp ruhlar çölünde bunlardan çok var. Gelin ya. Ne yapayım, sıkıldım ya. Valla şeyle uğraşamam. Ne güzel atlayıp zıplıyorduk demin. Susun lan. Sizin karga sesinizi dinlemek zorunda mıyım lan ben? Ha? Al. Al bunu da. Al voltajı beynine. Al kaosun bıçaklarını böğrüne sapladım. Allah bu nereden çıktı? Kaç. Neyse birbirinizi mıhlayabilirsiniz. Sorun yok. Kaç. Kaç lan. Allah. Al voltajı beynine. Al. Al. Yaban domuzu. Ne lan? Al al. Ruhlarla uğraş. İmana gel imana. Bak Allah çarpar adamı. Akıllı olacaksın oğlum. Neyse yolumuza devam. Fazla hızlı da geçmeyelim. Ulan aklım o şeylerde kaldı ya. Neyse. Burası böyle olduğuna göre kesin bir şeyler vardır. Aha geldi gene tipini dürttüğüm. Oha. Bu kara gün sümüğü gibi yaptı. Bir de artist artist şey yapıyor. Ne oluyoruz lan? Oğlum. Canımı sıkma lan benim. Ha. Ama bak bu delikanlı gibi er meydanına gelsin. Senin gibi tipik tipik saldırmıyor en azından.
Eyvah eyvah. Dur. Gel. Artık kime denk gelirse kardeşim ya. Valla ne yapalım bilmiyorum. Biraz can, biraz kan, biraz da şeyler lazım. Al. Ruhlarla uğraş. Seni keçi kafa seni. Eyvah. Buna şey yapamıyorum lan. Ulan artistlik ya. Heh, mıhlandı. Tehlikeli valla. Ne yapalım? Can alalım ya. Can lazım. Geldik bir alamete geliyoruz. Acayip bir yere. Allah. Kız kardeşlerin mekanı. Bakın orada bir kanat var dikkat ederseniz. Şeyin altında.
Go back. Go back, warrior. There is no passage here. You will never make it across.
Yaparız.
You think you can, but you cannot. Do you hear me? It is my wings that will make it across. It is my test! Do you not know who I am?
Çekil önümden lan.
Have you not heard of Icarus?
Ne yapayım Icarus'u?
It is my fate to make it across, none other! This is my test! The sisters will grant me an audience, not you.
Kafayı yemiş millet teste ya. Sınavları o zaman şey yapalım.
You will die, White Warrior.
Klasik yapalım. Böyle olmuyor.
You will die.
I will reach the Sisters of Fate, and I will use your wings to do so.
The sisters will not allow you, a fallen god, to bathe in their light!
Ulan kız kardeşleri de seni de var ya. Ne oluyor lan? Hop. Allah lan ikinci yapamadım. Nereye gidiyor? Hii, düşüyoruz lan. Ulan senin tipini şimdi. Senin ağzına yüzüne. Oğlum bildiğin var ya. Allah. Ulan of. Kendine gel kendine. on, dört, beş, altı.
Allah. Analogları şey gösteriyorlar, kötü oluyor. Senin ağzını, yüzünü, kanatlarını. Bir tane de soldan vur ha. Ha, sen mi yapacaksın?
Wait! Perhaps the sisters have sent you to help me. I realize now.
Ha, ver lan kanatları. Kaybol. Görmeyeyim seni bir daha burada. Tokadı basarım imanıma. Güle güle. Atlas. Atlas. Nanayı yedi valla. Kanatlarım var ruhumda. Bak geldiğimiz yolu kapattı. Aa, buraya geldik.
The Sisters' Temple is far above, Kratos.
Evet.
You must get back to the surface.
Aynen de nasıl yapacağız? Uçmayı öğren. Bu ne lan? Bir dakika. Yok, bir tek bana mı geldi o? İstemiyorum modunda mı şey yapıyor? Şöyle bir. Aşağıda bir şey var mı lan? Aynen onu biliyorum da bir dakika. Biliyorum biliyorum. Dur. Atlas'ın mekanı. Biz buraya daha önce geldik. Chains of Olympus'ta. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.